Selam herkese. Ispanak muhteşemdi. Çok şahaneydi. Bunu böyle bir güzel sirkeye yatırdım, beklettim. Şimdi bunun köklerini atmadım. Şimdi kökleriyle nefis bir zeytinyağlı yapacağım. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi ıspanak köklerim temizlendi, yıkandı. Çok azıcık bir su koydum. Bakın şöyle, çok çok az. Sizde buhar pişiricisi var ise buharda da pişirebilirsiniz. Böyle köklerimi bir güzel koydum. Şimdi kapağımı da kapatacağım. Bunları hafif pişmeye bırakıyorum. Ve bakalım. Bakın 5-6 dakika buharı gitsin. Yemyeşil. Böyle hafif haşlandı yani. Bunun canı da bir şey değil. Hemen bunu süzüyorum. Evet, ıspanak köklerimizi şimdi süzdüm, ayrı bir kaba aldım. Biraz doğal tuz koyuyorum. Evet, limonumuzu ekliyorum. Ve olmazsa olmazımız zeytinyağımızı koyuyorum. İçine de bir diş sarımsak rendeleyeceğim şimdi. Evet, sarımsağımı da koyduktan sonra karıştırıyorum. Doğal tuz seviyorum çünkü mineralli. Onun öğütülmüşü de var. Öğütülmüşünü de kullanabilirsiniz. Şimdi bu bunun içinde biraz kalacak. Ondan sonra güzel bir emecek sosunu ve onu şık sunum kabına alacağız. Evet, sunum tabağımız da hazır. Ispanak köklerimiz afiyet olsun. Her yemeğin yanına eşlikçi bir lezzet. Hem de vitaminli.